Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de ProMods'tayız. Şu anda Kirkenes'teyim. Bildiğiniz üzere 1.52 güncellemesi SCS tarafından geldi. Gelir gelmez de truckersmp çok hızlı bir şekilde güncellemeyi uyarladı. truckersmp'de güncellemeyi uyarladıktan sonra ProMods ekibi de çok hızlı bir şekilde 1.52'ye güncelledi ProMods'u. Yani şu an ProMods 2.72 sürümü çıktı. 2.72 sürümünde sadece 1.52'ye uyarlama değil, Kirkenes maden yolunda ufak bir değişiklik var. Ben sizlere bunun videosunu çekmiştim. Değişiklikleri göstermiştim. Yeni Triet firması eklenmişti, hatta gizli yol falan vardı. Böyle sudan falan geçiyorsunuz. Açıklama kısmına detaylarını bırakıyorum. Şimdi o Triet yolun orada bir köprü var arkadaşlar. O köprüyü değiştirmişler. Yavaştan yola çıkalım. Şöyle bir Scania'm var. Tırım nasıl arkadaşlar? Böyle bir tır yaptım. Beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir tır yaptım. Yavaştan gideyim, size göstermek istiyorum orayı hemen. Hani ufak bir değişiklik olsa bile sizlere bir göstereyim dedim. Ufak da olsa da bir sürüş yapayım istedim. Oradaki dönüş çok fazla o yolu kilitliyordu arkadaşlar. Özellikle Triet'e gitmeye çalışıp Triet'ten geldikten sonra tekrardan madene inmeye çalışanlar dönemiyordu. Açıktan alması gerekiyordu. Orayı biraz genişletmişler. Biraz da böyle kavis vermişler. Güzel olmuş. Birazdan zaten orada oluruz. Şöyle yavaştan gidelim. Hem manuelde sürüyorum bugün uzun süreden sonra. Hem de arkadaşlar değişik bir Scania yaptım. Böyle farklı tarz bir tır yaptım. Arka lastiği de şöyle kaldırdım arkadaşlar, görüyorsunuz. Ön tarafı da bastım abi. Nasıl olmuş? Yorumlarınız çok önemli benim için. Şöyle bir tır yaptım abi. Nasıl? Beğendiniz mi? Diferansiyelleri kilitleyemedik. Tamam oğlum, kilitlemeyecektim zaten. Yanlış bastım. Şu. Şu lastiği bu şekilde bakın. İndirdik mesela arka lastiği. Hop. Görüyorsunuz. Şimdi şunu şöyle kaldıralım abi. Freni de basalım. Bakın görüyor musunuz? Olay bu. Böyle bir tır yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ön tarafını da bastım. Süspansiyonları tabi basınca böyle oluyor arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. Bakar mısınız şuna? Nasıl? Kıyak olmamış mı? <laughs> Şöyle yapacağız. Tamam, şimdi oldu. Evet, güzel oldu arkadaşlar. Biraz bastım, çok basmayayım. O zaman sıkıntı oluyor. Ön tarafı vuruyor. Şimdi kaza yapmak istemem. Benim çünkü ayar var. O ayardan dolayı patates oluyor. Bu arada burayı mesela açabilirler. Buraya bir park yeri tarzı bir şey gelebilir. İnsanlar buraya yanaşmaya çalışıyor sürekli. Artık buraları yanaşıyorlar. Hadi bakalım.
Hem şöyle güzel bir sürüş yapalım hem de Kirkenes'i göstereyim. Açıklama kısmına detayları bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kirkenes'te sürekli bir değiştirme artık yapıyorlar. Şöyle oldu ama ben size onu söyleyeyim. Zaten ben bu Kirkenes'in yeni versiyonu çıktığında söylemiştim. Orasının çok kaos olacağını. Bir yeri çözmüşler, bir yeri patates etmişler. Çok kaos olacağını söylemiştim. Büyük ihtimalle truckersmp yönetimi ProMods ekibine dedi ki bakın burası çok kalabalık, çok karışık oluyor. Hani buradaki düzeni SCS yeni güncelleme çıkartacak zaten önümüzdeki günlerde, orayı değiştirir misiniz tarzı bence bir ProMods ekibine iletti arkadaşlar. Ondan sonra da ProMods ekibi zaten 1.52 ile hemen çok hızlı bir şekilde onu uyarlayıp değiştirmişler. İyi olmuş. Burası ProMods'a ait olduğu için truckersmp kafasına göre işler yapamıyor. Yani istediği yerleri değiştiremiyor. Böyle bir şeyler ekleyeyim çıkarayım. O Duisburg yolundaki şeyleri yapamıyorlar arkadaşlar. Ya kafalarına göre takılamıyorlar. ProMods ekibi yapıyor. Bu haritayı elleyemiyorlar yani. Onu söyleyeyim. Çünkü burası bir mod arkadaşlar. Mod olduğu için de karışamıyorlar. Oyunun orijinal haritası değil burası. Ya ProMods ekibiyle tabii iletişim halindedir onlar. Kafalarına göre yani yapmazlar. Hani şurası böyle, burası şöyle yapıyorlardır. Ama bu Kirkenes çok geç kaldı, onu söyleyeyim. Aşırı geç kaldı. Bu Kirkenes'in yenilenmesi çok ama çok geç kaldı. Şimdi sizi o yeni yola götüreceğim zaten. Gizli yola götüreceğim. Orayı da göstereyim. Önceki videolarımı görmeyenler olabilir. Bu Kirkenes tayfa harbiden çok güzel sürüyor ha. Herkese böyle yol veriyor. Medeniyet abi. Vallahi bak. Duisburg Kalesi'nden buraya geliyorum. Medeniyet görüyorum ya. Bak gerçekten. Değişik abi. Böyle bir olayı var yani ProMods'un. ProMods oynayabilmek için tüm harita DLC'lerine sahip olmanız lazım. Onu söyleyeyim. ProMods tamamen ücretsiz. Bazı arkadaşlar soruyor. ProMods ücretli mi diyor. ProMods'ta herhangi bir para ödemiyorsunuz. Mod parası yok. Bakın buradaki köprüyü de değiştirmişler mesela. 1.51 güncellemesi yani şöyle. Ha bak burada hata var mesela, gördünüz mü? Görmeyenlere göstereyim. Benim gözüm hemen burayı seçti. Bak köprüyü değiştirdiler ya burada bak. Şurada şöyle bir görüntü hatası var. Minik. Çok önemli bir şey değil. Oraya bir ot taş maş koysalar düzelir zaten. Şimdi değişen yeri göreceksiniz. Hemen karşımızda bu önceki 2.71. Yani Truckers MP'ye 1.51 gelince değişti. Burası.
Bu tünelden tek geçiyorduk. Yani gidiyorduk. Biri geliyordu sonra. Burası tamamen tek yön oldu şimdi. Yani karşıdan gelen üst yoldan gidiyor direkt arkadaşlar. Oraya gizli bir yol yaptılar. Sol tarafta göstereyim size. Şöyle sola döneceğim buradan şu şekilde. Bakın artık karşıdan gelen bu yoldan geçiyor arkadaşlar bu şekilde. Buradan giriyorlar böyle. Kirkenesçi tayfa bilir. Burada sudan geçenler çok oluyordu. Ban yiyorlardı hatta. Adamlar resmen örnek olmuşlar. ProMods ekibi de burayı yapmış böyle. Ama iyi olmuş. Şu şeyi, madeni birazcık daha değiştirmeleri lazım. Orada iki tane yol var mesela madenin arkasına giden. Onları da açarlarsa iyice rahatlar orası. Evet, olay bu. Bakın buradan böyle geliyorsunuz. Hiç oradaki tünele girmenize, yol vermenize gerek yok. Buradan bu şekilde çıkıp gidiyorsunuz. Böyle yola çıkıyorsunuz. Şimdi ben döneceğim. Sizlere o yeni yapılan yeri göstereceğim. Ufak da olsa bir güncellemeyle orayı değiştirmişler. Az kaldı zaten. Biraz basalım gaza. Evet. Söylediğim yer burası. Köprü arkadaşlar. Buradaki olayı değiştirmişler. Şimdi iyi bakın buraya. Burada sola dönüş tabelasını bu şekilde koymuşlar. Şimdi evet, olay buradaydı arkadaşlar. Bakın burada bir kaos yaşanıyordu. Bakın burayı ne kadar genişletmişler, görüyor musunuz? Burada direkt düz gidiyorduk eski versiyonda 2.71'de. Şu an 2.72'de oynuyoruz. Bakın burayı böyle yapmışlar. Burada park etmeyin tabii ki de. Bakın bu şekilde buraya park etmeyin. Burası çünkü dönüş yeri. Karşıdan gelen burada kilitleniyordu. Burası böyle virajlı değil de direkt buradan düz gidiyordunuz. Buraya çıkıyordunuz. Buradan da direkt düz geliyordu. Buraya çıkıyordu. Adam buraya dönecek, dönemiyordu. Şimdi ne yapmışlar? Burada bir bombe vermişler bu şekilde. Buradan gelen açıktan alıyor. Buradan gelen ister dönüyor ister sola gidiyor. Yani burayı çok güzel bir şekilde genişletmişler. Vallahi ben beğendim. Güzel olmuş. Burası çok kaos oluyordu. Söylemiştim zaten. Burası karışır diye. 3 yol az abi. Berbat olmuş demiştim. Güzel olmuş. Bu yolu işte yeni yaptılar. Bu yol yeni arkadaşlar. 2.71'de geldi. Yani bir önceki güncellemede gelen yol burası. Normalde böyle bir yol yoktu burada. ProMods ekibi herhalde artık <laughs> bu yolu da açmaya karar vermiş. Buraya yeni bir firma koymuş ileriye. Güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Bakın burada sudan <laughs> geçiyorsunuz abi. Güzel bir olay var. Şu şekilde. Buralar yoktu normalde. Bir önceki güncellemede tamamen değişti.
Güzel olmuş, güzel. Güzel. Zaten sürmüştük buralarda. İzlemeyenler varsa diye bu videoyu çekiyorum burası için. Ama az önce gösterdiğim o köprünün orası yeni geldi. Yani dün geldi işte arkadaşlar. Orası yeni. Orası çok dardı, çok berbattı abi. Açıklama kısmına bırakacağım. Dakikasını da yazarım, bakarsınız. Eski ve yeni haline bakarsınız arkadaşlar. Burası işte böyle firmaya doğru gidiyor. Ama tırım kıyak ha. Baksanıza değil mi? Güzel olmuş tırım. Böyle değişik bir modifiye tarzı yaptım. Normalde ben yapmam böyle ama yapabiliyorum. Yani yapabiliyorum abi. Levent de ayrılmıyor ha. Vallahi yapıştı. Gelsin abi, sorun yok. Yani güzel gelsin de çok dipten geliyor, o yüzden dedim. Şimdi gizli yola gidiyoruz. Çok az bir mesafe kaldı. Orayı da göstereyim sizlere. Buradaki köprüler çok güzel. Karşıdan birisi gelirse yol vermeniz gerekiyor. Tek kişilik bu şekilde. Çok tatlı. Bakın gizli yol burası zaten. Çizgileri görüyorsunuz haritada. Evet, buraya bu şekilde giriyorsunuz. Buradan geçiyoruz. Buradan böyle geçiyoruz. İşte o aynaya vurmamak lazım. O ayna biraz sıkıntılı. Yani onu da düzeltmişler mi bilmiyorum. Yine buradan böyle geçiyoruz. Abi bayağı burası zorlu şartların olduğu bir yol. Evet, burası böyle abi. Böyle gizli yoldan geçebiliyorsunuz. Orası çok kalabalık olunca alternatif yol burası oluyor. Tamam, eyvallah. Güzel. Evet, Triet'e geldik. Triet'te şuraya park ediyorlar genelde. Şu kütüklerin arasına koyanlar oluyor. Şu şekilde. Bakın buraya çok fark eden oluyor içeri girmeyip.
Biz de yapalım onu, şöyle yapacağız. Döneceğim şimdi. Bak şöyle göstereyim. Nasıl? Arkadaşlar modifiye nasıl olmuş? Güzel değil mi? Kafalar karışmaması için söylüyorum. Burası bir önceki güncellemede geldi yani bu yenilenmiş Kirkenes. Açıklama kısmına bırakacağım zaten. Ama burası yeni geldi. Dün geldi arkadaşlar. Burası çok dardı. Burayı yeni yapmışlar. Ya orası karışıyordu. İleride var mı bir değişiklik? Oraya da bir bakalım. Buralar aynı herhalde. Burayı da biraz oynamışlar. Ben diyorum ki bak burası da açılsın mesela. Burayı da açsınlar biraz. Ondan sonra şuradaki yolu da aktif hale getirsinler. Şuradaki bak. Tamam, burayı da açsınlar. Tamam. Bu arada burası benim yerim. Park yerim. Onu söyleyeyim zaten. İlk başta söylemiştim. Yani güncelleme gelir gelmez ben söyledim orayı. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Yeni gelen ProMods Kirkenes güncellemesini beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.